Develioğlu konağının duvarlarında dolaşan ağır sessizlik, yaklaşan büyük fırtınanın habercisi olurken, herkesin kalbinde aynı soru yankılanıyor. Bu konakta kim gerçek yüzünü saklıyor, kim maskesini düşürmek üzere? Gecenin karanlığında açığa çıkan sırlar, kinle beslenen hesaplaşmalar ve birbirine karışan aşklar giderek kontrol edilemez bir hal alırken, dost kim, düşman kim ayırt edilemez hale geliyor. Cihan, hem kendi içindeki savaşı hem de etrafındaki karanlık bağları çözmeye çalışırken, Hançer'in kırgın bakışlarıyla umut veren sevgisi arasında sıkışıp kalıyor. Peki bu savaşta hangisi galip gelecek? Mukadder'in yanan öfkesi, Cemil'in sert duruşu, Derya'nın kıskançlıkla kabaran gölgesi ve Metin'in karanlık sırları aynı evde nefes nefese dolaşırken sadece tek bir gerçek ortaya çıkıyor: bu konakta hiç kimse sandığı kadar güvenli değil. Peki bütün bu fırtınanın ortasında kim ayakta kalacak? Kim karanlığa teslim olacak? Kim kendi kurduğu oyunun kurbanı olacak? Develioğlu konağında yankılanan sessizlik artık bir fırtınanın ayak seslerinden farksızdır. Herkes birbirinden bir şey saklarken kim gerçeğin ağırlığı altında ezilecek, kim savaşmaya devam edecektir? Cihan, içindeki ateşi söndürmeye çalışsa da hem Hançer'in kırgın bakışlarından hem de Metin ile Sıla'nın kurduğu karanlık tuzaktan kaçamazken, gerçekler ortaya çıktığında kim yanımda kalacak sorusu zihnini kemirir. Mukadder'in kontrol edilemeyen öfkesi, Cemil'in cesur çıkışlarıyla daha da büyürken konakta patlamaya hazır bir bomba gibi dolaşır. Peki bu bomba kimlerin hayatını altüst edecek? Derya'nın kıskançlık dolu bakışları Olga'ya yönelirken, o meşhur Osmanlı tokadının ikinci perdesi yaklaşırken kim bu çarpışmadan sağ çıkacak, kim masumiyetini kaybedecektir? Engin'in Sıla ve Metin bağını çözmesiyle kartlar yeniden açılırken, gerçekler ortaya saçıldığında kim maskesiz kalacak sorusu konakta yankılanır. Metin, daralan çemberde nefes alamazken, Sıla'nın paniği ihanetinin izlerini yavaş yavaş ortaya çıkarır. Peki, Sıla konuşursa kimlerin sonu gelecektir? Herkes birbirini gözlerken Cihan masaya ağır bir dosya bırakır ve "Artık oyun bitti" derken gözler Sıla'nın ağlamaklı yüzüne çevrilir. "Ben kimseye ihanet etmek istemedim. Metin beni tehdit etti."
Bu söz konakta yer yerinden oynatırken, dışarıdan gelen sert bir gürültüyle polisler içeri girer ve herkes birbirine aynı soruyu sorar. Bu son mu, yoksa yeni bir savaşın başlangıcı mı? Metin kaçmaya çalışırken Aras'ın soğukkanlı sesi karanlığı yırtar, maskeler düştü ve Cihan gece karanlığında gölgeyle yüz yüze geldiğinde kaderin sorduğu o tek soruyla baş başa kalır. Hazır mısın? Cihan ise gözlerini kısmış, karanlığı yararak cevap verir. Bu gece her şeyin başlangıcı olacak. Peki gerçekten öyle mi? Bu hesaplaşmada kim kazanacak, kim yok olacak, kim ihanetiyle yüzleşecek?